Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Erdinç. Bugün sizlerle Minecraft'ta Çin Seddi yapacağız. Ben biraz olsun başladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Daha arkası yok. Arkasını da sonradan ekleyeceğim. Şimdi devam edelim. Arkadaşlar bunu baya baya uzatmayı düşünüyorum. Bölüm bölüm çekeceğim. Fazlasıyla bölüm olacak. Şimdi arkadaşlar bunu yukarı çıkartmak zorundayız. Şöyle. Çok yüksek yapmayacağız Çin Seddi'ni. Şöyle biraz. Gördüğünüz gibi. Hani buradan başlayıp nereye kadar gitsem bilmiyorum yani. Ama baya baya gideceğim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi koyalım yerlerine. İkinci videoyu da ya bitirip göster çekerim ya da devam ederim böyle yapmaya, ama böyle yapınca uzun sürer baya bölümler. Şimdi arkadaşlar şöyle şimdi yüz kat yaptık biz. Önce şunu koyuyoruz. Şuraya kadar. Buraya kadar değil tabii ki de. Şunları kır. Şunları kır. Şunu koyuyoruz sadece. Çünkü orası daha yüksek olacak. Sonra arkadaşlar bunları yerleştiriyoruz. Buraya kadar geldik. Şimdi kum taşını tekrardan. Şimdi orası alçak olacak değil mi? Ormanın içine şimdi açamam hiç. O yüzden direkt ormanın içinden geçsin. Hemen için daha kolay olur. Ama öyle değil de şöyle yapacağım. Bunları kuma. Şöyle. Tamamdır. Burası sabah oluyor. Daha iyi bizim için. Şu ağaçları keselim. Belki öndeki toprakları sonradan kaldırabilirim. Toprak şey yapıyor çünkü. Böyle yapıyoruz. Sonra şu çimeni koy şuraya. Şimdi burası bayağı yüksek olacak. Abi bu kadar yeter mi yüksek bakıyorum, yetmez tabii ki de. Şöyle yapalım. Böyle daha iyi duruyor.
Şunları da keselim birazcık. Evet arkadaşlar, şöyle tekrardan koyalım. Birazdan videoyu keserim zaten. İlk bu zaten ilk video. Sonra bunda daha fazla uğraşıp devam edeceğim videoyu çekmeye. Bakıyorum şimdi yüksekliğine. Bu da yükseklik yeter, evet. Şunu kır. Şöyle ileri alalım. Evet, şimdi arkadaşlar şunları da üstüne koyalım, ekleyelim. Evet. Ardından bunları tekrardan koyalım. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.